20 Eylül Cumartesi günü Galatasaray Televizyonu Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz sevgili seyirciler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. 1905 Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği tarafından bugün Galatasaray Adası'nda bir kahvaltı organizasyonu düzenlendi. Bu etkinliğe Başkanımız Dursun Aydın Özbek de katıldı.
1905 Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği üyeleri Galatasaray Adası'nda kahvaltı organizasyonunda buluştu. Başkanımız Dursun Aydın Özbek'in de yer aldığı organizasyonda 1905 GİSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sancaktar'la dernek üyeleri de bulundu. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerine iki futbol sahası kazandıran 1905 GİSİAD'ın üyelerine futbol takımımızın tesisine yaptığı bu katkı dolayısıyla plaket takdimi yapıldı. Başkanımız Dursun Aydın Özbek ve 1905 GİSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sancaktar'ın verdiği plaketlerin ardından kanalımıza özel de açıklamalar yapıldı.
Vallahi GİSİAD demin de ifade ettiğim gibi Galatasaray'ın, Galatasaray Spor Kulübü'nün büyük destekçilerinden. Özellikle Kemerburgaz'ın inşasına başlamadan evvel yaptığımız toplantılarda antrenman sahalarından başladık. O gün bir araya geldiğimizde kendilerinden buradaki sahaların ikisinin GİSİAD tarafından yapılmasını istedim. Sağ olsunlar. Onlar da bu talebe karşılık verdiler ve şu andaki Kemerburgaz'daki iki çim sahamızın yapımını üstlendiler ve yaptılar. Şampiyonluğa büyük katkısı oldu o sahaların. Çünkü taşındıktan sonra antrenman performansı çok gelişti. Sahalar çok güzel oldu. Dolayısıyla bugün katkıda bulunan GİSİAD üyelerine plaketlerini verdik. Onlara teşekkür ediyorum. Katkılarının da devam etmesini diliyorum. Sevgili Murat kardeşime burada verdiği emeklerden dolayı da teşekkür ediyorum.
Bugün Kemerburgaz tesislerimizdeki iki sahanın yapımına katkıda bulunan üyelerimizi adamızla ağırladık. Bizim için çok güzel bir gündü. Sağ olsun başkanımız da burada bulundu. Güzel dileklerini iletti. Katkıda bulunan bütün üyelerimize plaketlerini verdik. Teşekkürlerimizi ilettik.
Sevgili seyirciler, Galatasaray Daikin yeni sezon hazırlıklarına devam ediyor. Takımımız son olarak Zeren Spor'la karşı karşıya geldi.
Galatasaray Daikin hazırlıklarını sürdürüyor. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız yeni sezon hazırlıkları kapsamında Zeren Spor'la hazırlık maçında karşı karşıya geldi. Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanan maçı takımımız 25-18, 25-20, 21-25 ve 15-13'lük set skorlarıyla 3-1 kazandı. Maçın ardından televizyonumuza özel açıklamalar yapıldı.
Takıma geri döndüğüm için çok mutluyum. Dün tamamlandık, şu an herkes burada. Yeni başladık açıkçası. Bir iki hazırlık maçı oynadık ama şu an için ya ben herkes çok tatlı, herkes çok sevdim. Güzel bir takım olduğumuzu düşünüyorum, iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Daha bir iki antrenman yaptık ama antrenman temposunda ciddi bir, nasıl diyebilirim, şiddet, yani çok iyi antrenman yapıyoruz bence, kaliteli antrenman yapıyoruz. Çok heyecanlıyım açıkçası yani. Kızları görünce de onlarla tanışınca da çok mutlu oldum. Çok heyecanlıyım. Sezonun başlamasını iple çekiyorum.
Bence çok güzel gidiyor. Şu an takımın çok güzel bir enerjisi var. Zaten daha çok yeni tamamlandık. Hazırlık maçlarımızı yaptık. Sezonun açılmasına az kaldı. Önümüzde güzel bir hazırlık süreci var. Şu an takımdaki herkes saha içinde birbirine alışmaya çalışıyor. Ama onun dışında gerçekten çok tatlı, birbirini seven, güzel bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Herkesin savaşçı ruhunu da görüyorum. Umuyorum ki sahada bu sezon taraftarlarımıza da savaşan bir Galatasaray'ı tekrar gösterebileceğiz.
Herkes tamamlandı. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hep birlikte olduğumuz için çok mutluyum. Bence takımca uyumumuz günden güne de artıyor. Hazırlık maçlarımız da başladı. Birbirimizi daha iyi tanıyoruz. İnşallah bu sene hedeflerimizin hepsine ulaşacağız.
Bu maçın ardından Galatasaray Daikin Galatasaray Adası'nda bir araya geldi. Keyifli anlara sahne olan bu organizasyonda kanalımıza özelde açıklamalar yapıldı. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız yeni sezon öncesinde Galatasaray Adası'nda gerçekleştirilen moral yemeğinde bir araya geldi. Takımımızın isim sponsoru Daikin'in düzenlediği geceye Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Aydın Özbek, Başkan Yardımcısı Mehmet Cibara, Yönetim Kurulu Üyesi Timur Kuban, Daikin Türkiye Başkan Yardımcısı Tuna Gülenç, Genel Müdür Yardımcısı Olcay Avcı, Kurumsal İletişim ve Pazarlama Müdürleri ile Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımı oyuncuları, idari ve teknik ekibimiz katıldı. Yeni sezon öncesinde moral ve motivasyonu arttırmayı amaçlayan etkinlikte takımımız keyifli anlar yaşadı. Etkinliğin ardındansa kanalımıza özel açıklamalar yapıldı.
Transferler yaptık. Bu sene voleybolda daha iddialıyız. Zaten her sene amatör sporların üzerine bir kademe koyarak geliyoruz. Bu gece de işte voleybolcularımız, kızlarımız maçtan geldiler zaten, galip geldiler. Sponsorumuzu da davet ettik bu gece, Daikin'i. Bize çok büyük destek veriyorlar. Dolayısıyla onlara özellikle voleybola ve bize Galatasaray'a verdikleri destekten dolayı teşekkür ederim. Bu akşam güzel bir akşam yemeği ve bu sponsorlukların kutlamasını yapıyoruz. Galatasaray'a hayırlı olsun diyorum.
Bu sene de tekrar voleybolcu kızlarımızla beraberiz. Ve sponsorumuz Daikin'la beraberiz. İnşallah çok güzel bir sezon olur. Bütün şeylerde iddialıyız, branşlarda.
Bence voleybolcu ablalarla yemek iyi olacak ve onlar da maçtan galip geliyorlar. Şampiyon olacağız.
Heyecanlıyız bu sene için. Bizim Daikin olarak Galatasaray Daikin Bayan Voleybol takımıyla 7. senemiz. Yani çok istikrarlı, uzun vadeli bir birlikteliğimiz var. Yani son 12 senenin 7'sinde biz bu sponsorluğu yaptık. Ama ben şunu hissediyorum. Yani daha önce Final Four'da da oynadık Şampiyonlar Ligi'nde. Bu seneki takım sanıyorum en iddialı takım. Çok ciddi transferler yapıldı. İyi bir kadro kuruldu. Koçumuz geri geldi, Massimo Barbolini. Eskiden de beraber çalışmıştık. Sayın Cibara gerçekten onun liderliğinde iyi bir takım kuruldu. Biz heyecanlıyız. Bizim tabii ki amacımız öncelikle sporu desteklemek, bayan voleybolunu desteklemek. Bütün Türkiye gurur duyuyor Türkiye'nin bayan voleybol takımlarıyla, hem milli takımımızla hem diğer kulüp takımlarıyla. Bir destekleme gibi bir görevimiz var tabii ki. O yüzden çok mutluyuz onu yapabildiğimiz için. Onun yanı sıra tabii markamıza çok değer katıyor Galatasaray. Daikin markası da çok ciddi katkısı oldu. Biz Türkiye'ye 2011 senesinde giriş yaptığımızdan beri Galatasaray sponsorluğunun Daikin markasına olan katkısını yadsıyamayız. Çok ciddi bir bu sponsorluğu etkisi oldu bize. O açıdan bir devam eden bir heyecanımız var. Bir de Galatasaraylıyız. Gururlu. Yani o yüzden de Galatasaray'ın başarılarını heyecanla bekliyoruz, takip ediyoruz.
Went back after 12 years, and I found, if it's possible, I found Galatasaray Island more beautiful than 10 years ago.
Gerçekten çok mutlu ve heyecanlıyım. 12 yıl sonra tekrardan Galatasaray Adası'ndayım. Doğrusunu söylemek gerekirse adamızı çok daha iyi ve güzel durumda gördüm.
If it's possible, it's really happy. I'm really happy because we start to work all together, and we have also 3 weeks more to prepare the beginning of the championship.
Bütün takım burada olduğu için tabii ki de mutluyuz. Resmi maçların başlamasına 3 haftalık bir süre var. Hazırlık maçları da yapıyoruz. Hazırlık maçları benim oyuncuları tanımam, oyuncuların da birbirlerini tanıması için önemliydi.
And so I'm really happy that we are all here. We have the chance to play some friendly matches, and this is important to know, for me, to know the players.
Çok mutluyum ve bunun için de çalışıyoruz.
Evet, bugün Daikin'le beraber, sponsorumuzla beraber güzel bir açılış yemeği yapıyoruz kadın takımımız için. İlerleyen günlerde de erkek takımımız için gene bu bir açılış yemeğimizi yapacağız. Gerçekten önemli kadrolara sahip iki takımımız var şu an. Çok özel oyuncularla bir aradayız. Daha önce de zaten bünyemizde bulunan çok özel oyuncuların yanına çok daha yenilerini ve iyilerini de katmaya çalıştık. Umarım bir arada oynarken mutluluk duyabilen, güzel savaşan bir takım oluşturabiliriz iki takımımız için de. Biliyorsunuz sonuçta takımlarda oyuncuların önemli olduğu kadar bir arada oynamanın da çok büyük bir katkısı oluyor. O yüzden biz de bunun için çabalıyoruz. Elimizden geldiğince oyuncularımızı mutlu etmeye, burada kendi evlerinde gibi hissetmelerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Güzel bir sezon bizi bekliyor diye düşünüyorum. Uzun bir sezon var önümüzde. Güzel de bir başlangıç yaptık bugünle beraber. Hepimize bol şans diliyorum bir yeni sezonda.
Gerçekten öncelikle bence de çok güzel bir takım kurduk. Ve sonunda tam takım olarak da toplandık. Sonuçta biz sezon açılı bayağı olmuştu ama milli takımda olan oyuncularımız da yeni katıldı. Bugün itibariyle tam takımız. Yeteri kadar da süremiz var. Çünkü yeni bir takım olduğumuz için de birazcık birbirimize anlaşma ve birbirimize alışma dönemleri gerekiyor. Bu dönemleri de bol bol hazırlık maçı yaparak geçireceğiz. Dediğin gibi iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Geçen seneye göre daha fazla güçlendiğimizi, her pozisyonda daha fazla güçlendiğimizi söyleyebilirim. Staffımız da aynı şekilde çok güçlü. Adamızda açmak bize her zaman iyi geliyor ve ben bugün özellikle de burada yemek organize ettik. Yeni gelen oyuncularımızın adamızı görmesini de istedik. Havalar tam bozmadan buranın tadını çıkarmasını istedik. Ayrıca çok da büyük bir aileyiz. Sponsorumuz Daikin'in de böyle bir yemek düzenlemesi ve bizi bir araya getirmesi, Dursun Başkan'ın burada olması, Mehmet Başkan'ın burada olması bizim için çok değerli. Kendimizi çok önemli hissediyoruz ve bu bizi ayrıca da motive ediyor.
Bugün artık tamamen takım olarak toplandık. Herkesin keyfi çok yerinde. Hazırlık maçından da geldik. Maçımız da gayet iyi geçti. Bu sene böyle yepyeni bir kadro var gerçekten. Hem çok umutluyuz hem de hedeflerimiz çok daha yüksek. Umarım bizim için şu an başladığımız keyifte bir sezon olur.
Yaklaşık bir aydır milli takımda olan arkadaşlarımız turnuva oynarken biz az bir oyuncu kadrosuyla burada antrenman ve hazırlık maçlarını yaparak hazırlanmaya çalıştık ama arkadaşlarımız milli takımdan dönünce antrenman kalitemiz arttı. Yaklaşık 3-4 antrenman yaptık. 2 hazırlık maçı oynadık. Gerçekten voleybol oynamaya başladığımızı yeniden hissettik ve şu an tabii ki her şey çok yeni, daha hiçbir şeye başlamış sayılmayız ama takımdaki herkesin birbiriyle uyumu, anlaşması çok güzel görünüyor. Umarım bütün sezona bunu yayabiliriz diye düşünüyorum.
Açıkçası çok mutluyum şu anda burada olduğum için. Yine adadayız. Sezonumuza, açılışımızı burada takımca yemekle beraber yapıyoruz. Çok mutluyuz aynı zamanda. Yeni sezon için çok heyecanlıyız. Tam takım olarak hazırız, artık toplandık. Heyecanlıyım açıkçası bu sezon için. Çünkü sahada çok güzel bir Galatasaray göreceğiz. Son topa kadar savaşan, istediğini almak için elinden gelen her şeyi yapan bir Galatasaray göreceğiz. Umarım taraftarlarımız da bizi bu sezon tekrar tribünlerde desteklerler. Çünkü biz onlarla bütünüz, onlarla daha iyiyiz her zaman.
Şu an çok güzel bir kadromuz var. Çok fazla alternatifimiz var. Bu bizi çok rahatlatıyor sezon içinde. Yani güzel maçlar oynayacağımızdan eminim. Taraftarlar her zamanki gibi bizi desteklemeye devam edebilirler. Hatta geçen yıldan daha fazlasını bekliyoruz diyebilirim.
Çok güzel bir akşam geçiyor şu anda. Herkes geldi artık. Herkes çok tatlı söyleyebilirim. Çok mutluyum çünkü artık başladık ve inşallah güzel sezon Geçireceğiz.
Of course, I really
Evet, çok beğendim. Takımın bir adası olduğunu beklemiyordum. Onun için çok şaşırmıştım. Türk yemeklerini gerçekten çok beğendim. Daha fazlasını denemek için sabırsızlanıyorum. Bugün yediğim her şey çok güzeldi.
Sevgili Galatasaraylılar, voleyboldan haberlerle devam ediyoruz. Galatasaray'ımız dün kadın voleybol takımında imzalara imza attı açıkçası ve takımımız önemli isimlerle yollarına devam ediyor. Takımımızın yaptığı bu imza töreninden açıklamalar karşınızda.
Vallahi biz söz verdiğimiz şekilde, planladığımız şekilde yolumuza devam ediyoruz yönetim kurulu olarak. Bu vesileyle yönetim kurulunda bizi destekleyen üyelerimizi, artı başkanımızı tabii ki şükranlarımızı sunuyoruz. Ne dersek yaptılar. Hocalarımız ne istediyse yerine getirdi. Artık şimdi hocalarımızın, teknik ekibimizin ve oyuncularımızın başarısını bekliyoruz. Onların da başarılı olacağından eminim. Çok keyifli, güzel bir ortam oluştu. İnşallah böyle devam eder.
Okay, thank you very much.
Teşekkür ederim öncelikle. Taraftara söyleyebileceğim şey, sizinle tanışmak için sabırsızlanıyorum ve eğlenmek için sabırsızlanıyorum.
Okay. Well, first, I am just super excited to meet all of you at the games.
İlk olarak taraftarla tanışmak için çok heyecanlıyım. Galatasaray'ın taraftarı inanılmaz, gürültülü, coşkulu, etkileyici. Sıcak karşılama için teşekkür ederim. Onlarla karşılaşmak için heyecanlanıyorum.
Well, I have to say to the fans, I'm really excited.
Onlarla tanışmak için çok heyecanlıyım. Onlar takımımızın bir parçası. Onların desteği bizim için önemli. Onlarla karşılaşmak için heyecanlanıyorum.
Oh, I can already say that like I'm here 1 month and I
Öncelikle bir aydır buradayım ve onlarla tanışmak için çok heyecanlıyım. Buraya geldiğimden beri çok sıcak karşılandım. Bu sıcak karşılama için teşekkür ederim. Onların Türkiye'deki birinci en iyi fan kitlesine sahip olan en iyi taraftar kulübü olduğunun farkındayım. Bu sıcak karşılama için teşekkür ederim. Bu ailenin bir parçası olduğum için çok mutluyum. Onlarla gerçek hayatta tanışmak için heyecanlanıyorum.
First of all, thank you.
Öncelikle teşekkür ederim. Taraftarı onlarla iyi maçlar oynayacağız. Onlarla tekrar birlikte olduğum için çok mutluyum.
Erkek voleybol takımımızda dün oyuncularımızla sözleşme imzaladı. Michael Wright, Stepan Mar ve Thomas Jaeske'nin sözleşmesi imzalandı. İmza törenine dair açıklamalar karşınızda.
Galatasaray yıldızlarla dolu zaten. Yıldızlarımızı yıldız kattık. Geçen sene gerçekten çok gurur duyduğumuz bir mücadeleyi sahaya koyan aslanlarımızın yıllar sonra tarihi bir başarısına şahitlik ettik. Tek üzüldüğümüz resmileşmemiş bir başarı olmasıydı. Ucundan dönülmüş. Bu sene onların da ve yeni katılmış aslanlarımızın da katkısıyla hem Avrupa'daki kuruluş felsefemiz olan Şampiyonlar Ligi arenasında ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek, hem de Türkiye'de de aynı şekilde hem Türkiye'de hem Türkiye Kupası'nda hem ligde Şampiyonlukla gerçekten bu kadar emeği, onların emeklerini taçlandırmalarını sağlamak hepimizin en büyük amacı. Taraftarlarımıza burada dediğim gibi çok büyük, her zaman gibi görev düşüyor. Ki yıllardır zaten bizi bu noktaya getirenler onlar. Az önce de söylediğim gibi biz ruhuyla oynayan bir camiayız. Bütün spor dallarında. Taraftarımızın desteği gerçekten bizim için çok önemli. Hep gelen taraftarlarımıza yeni taraftarlarımızın da eklenmesi voleybol için gerçekten çok hayati. Rekor seviyede giden bir kombine satışımız var. Geçen yıl sezon boyu sattığımız kombineyi bu sene ilk gün, ilk 9 saatte geçtik. Hatta bazı bloklar şu an kapanmış durumda. Bu şekilde devam etmesi, bu hızla devam etmesi gerçekten çok hayati. Onların bizden tek bir beklentisi var, tribünlerin dolması. Sadece final serilerinde değil, sadece derbi maçlarda, Avrupa Kupası maçlarında değil, sezonun normal sezon maçlarında da olabildiğince taraftarımızın gelmesi. Çünkü gerçekten o soyunma odasından çıktıkları anda ilk baktıkları yer tribünler. Tribünlerin nasıl olduğuna bakıyorlar ve motivasyonlarına motivasyon katıyor. O yüzden ben gerçekten bir kez daha taraftarlarımız çağrı yapmak istiyorum. Biz de üzerimize düşen her şeyi yapıp maç gün ve saatlerini olabildiğince herkese uygun zamanlara konması için elimizden gelen çabayı göstermeye devam edeceğiz. Salonumuzda farklı farklı bölümler ayarladık. Daha önceki yıllarda olmayan, onların bütün taraftarlarımızın rahat gelip gitmeleri, rahat maç izlemeleri, aileleriyle, çocuklarıyla, eşleriyle gelmeleri, taraftarlarımıza daha da keyifli bir ortam yaratmayı da hedefliyoruz bu yıl. O yüzden bu çağrıyı da yapmış olayım sizin aracılığınızla. Hep beraber sizlerin de desteğiyle omuz omuza kol kola tarih yazacağımız bir sezon olmasını umut ediyoruz.
Yeni sezon için çok heyecanlıyız. Tam gaz çalışmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi bir an önce sezonun başlamasını istiyoruz aslında. Bir an önce sahada olmak istiyor oyuncularımız da biz de. Hedeflerimize ulaşacağımız, ileride güzel anılarla, güzel hatıralarla tamamlayacağımız bir sezon olmasını diliyoruz. Hedeflerimiz büyük, yüksek. Hep daha ileriye götürmeye çalıştık bugüne kadar. Bugünden sonra da böyle olacak. O yüzden sporcularımıza bunu başarabileceğimize dair hem ekibimize hem sporcularımıza güvenimiz tam.
We have a lot of energy. We're working really hard, and I think super excited for a new group, new season. And I know the fans here are awesome. Like, I think Galatasaray is the best club in Istanbul from volleyball, but also obviously football standpoint. So, yeah, we need your support 100%. We need you guys for sure.
Çok enerjimiz var, çok çalışıyoruz. Yeni grup için, yeni sezon için çok heyecanlıyım. Galatasaray İstanbul'un en iyi kulübü, sadece voleybol için değil, futbol için de öyle, diğer sporlar için de öyle. Yeni sezon için çok heyecanlıyım, onların desteklerini bekliyoruz.
Working super hard. A lot of guys, a lot of new players, but a lot of the guys are working really well to integrate, and I think we're going to have a really good start to the season. Physically, I think people are looking good, feeling good. So when we do get our matches, we really would love to have some good energy and some good intensity, because I think we start off with, do we start off with Halkbank?
No, Altekma.
As their Altekma at home? Okay, and then our second match is Halkbank, yeah? We have a good big matches to start, so yeah, good energy, good intensity, and we'll have some fun.
Çok çalışıyoruz. Yeni oyuncular, yeni insanlar. Herkes yavaş yavaş alışıyor. Fiziksel olarak iyiyiz, iyi hissediyoruz. İlk haftalarda önemli maçlarımız var. Bu enerjimizi o maçlarda göstermeye çalışacağız.
Like I've already said, super happy to be here. We're super excited. We have a really good team, a lot of really great players like Tom, Steve, Jean, Romy, and then the Turkish guys are all phenomenal. So we're super excited and we're ready, and we hope you fans are ready. Bring the excitement, bring the joy.
Çok mutluyum. Burada olduğum için çok mutluyum. İyi bir takımımız var. Birçok iyi oyuncumuz var. Jean Patry, Jaşke, Mar, Ruami gibi Türk oyuncularımız da var. Çok iyi Türk oyuncularımız da var. Umarız siz fanlar hazırsınızdır. Heyecanı bize getirmenizi bekliyoruz.
Galatasaray Gain kadın futbol takımımız yeni sezona artık başlıyor. Takımımız ligin birinci haftasında 1207 Antalyaspor'u konuk edecek. Aslan sahaya çıkıyor. Galatasaray Gain kadın futbol takımımız yeni sezona yepyeni kadrosuyla başlıyor. Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin birinci haftasında takımımız 1207 Antalyaspor ekibini konuk edecek. Galatasaray Gain 1207 Antalyaspor mücadelesi 21 Eylül Pazar günü saat 15'te Florya Metin Oktay tesislerinde oynanacak. Hakem Hatice Aydın'ın yöneteceği mücadele Galatasaray YouTube kanalından canlı olarak yayınlanacak. Takımımız ligde bir sonraki maçını ise Fatih Vatanspor'la oynayacak. Eurobasket 2025'i ikinci sırada bitiren Türkiye, FIBA sıralamasında 12. sıraya yükseldi.
12 dev adamdan büyük sıçrama. Eurobasket 2025'in tamamlanmasının ardından FIBA yeni dünya sıralamasını açıkladı. Final oynayarak gümüş madalya kazanan Türkiye, bu tarihi başarısının ardından puanını 430,4'ten 686,2'ye yükseltti ve 15 basamak yükselerek 12. sıraya yerleşti. Ay yıldızlı ekibimiz klasmanda Mali ve Güney Afrika'nın ardından en büyük çıkış yakalayan 3. ülke oldu. Paris 2024 Olimpiyatlarının altın madalya sahibi ABD, FIBA Amerika Kupası'nı 3. sırada tamamlamasına rağmen 845,8 puanla dünya sıralamasındaki liderliğini korudu. Millilerimiz karşısında Eurobasket'i kazanan Almanya, bir basamak yükselerek 765,9 puanla ikinci, Sırbistan bir basamak gerileyerek 761,8 puanla üçüncü sırada yer aldı.
Son haberimiz A Milli Erkek Voleybol takımımızdan olacak. A Milli Erkek Voleybol takımımız çeyrek finale yükseldi.
Filenin Efeleri Dünya Şampiyonası'nda tarih yazdı. A Milli Erkek Voleybol takımımız Erkekler Dünya Voleybol Şampiyonası son 16 turunda Hollanda ile karşı karşıya geldi. Takımımız 27-29, 25-23, 25-16 ve 25-19'luk setlerle rakibini 3-1 yenerek organizasyon tarihinde ilk kez çeyrek finale yükselme başarısı gösterdi. Çeyrek final maçı 24 Eylül Çarşamba günü oynanacak.
Bu haberle birlikte ana haber bülteninin sonuna geliyoruz sevgili seyirciler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mutlu günler.